Arkadaşlar, bugün biri hakkında konuşma yapacağım ve kanıt atıyorum şu anda. Burada zaten şifremi falan görüyorsunuz. Zaten hesabım hiçbir işe yaramıyor. Görün. Gireceğim zaten birazdan. Bakın en başta işte dedi ki bana Selam PKXD'de pet taksi yapmak isteyenler için bir fırsatım var. Bana pet ya da play kod verirsen sana karşılığında oyun paketlerden alabilirim. Teklifim güvenli ve her iki taraf için faydalı olacak şekilde hazırlanmıştır. İstersen takas detaylarını, hangi paketleri verebileceğimi ve karşılığında hangi petleri alabileceğimi konuşabiliriz. Böylece iki taraf da kazanmış olur ve takas sorunsuz gerçekleşir. Bu işlem için kısa süreliğine hesabına giriş yapmam gerekecek. İşlemi bitirir bitirmez hesabımdan çıkacağım. Paketler alındıktan sonra Gmail ve şifreni hemen değiştirmeni öneririm. İnanmayanlar için özelden onu da artık kanıtlayabilirim. İlgileniyorsan detayları konuşabiliriz demiş. Ben yazdım ki çok güzel bir teklif ama petlerim iyi değil. Sana değerli bir petim olduğunu düşünmüyorum. Ve hiç plakatim yok. Sadece sana vereceğim pet ayıcık olur. Başka değerli petim yok. Balım zaten balım yazmış. Şimdi balım yazdığında niye kötü dediğime geleceğim birazdan. Balım zaten ayıcık gibi değerli petlere paket ediyorum. Çünkü Pumps gibi değerli bir pet istiyorum, kimse bana inanmaz. Hangi paketler alabilirsin o zaman aşkım? Pinterest'ten konuşalım mı? Bu toplulukta zaten adım yazıyor. İstediğim paketi alabilirim ama fazla pahalı alamam. Tamam, ben bir bakayım. Sen bana yazar mısın? İsmimi söyle. Bak. Bakın arkadaşlar, en önemli detay binek doğacığına kurumun kıyafetini alabilir misin? 56 TL galiba. Biraz daha hesabıma girince göstereceğim ne olduğunu arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ne olur ne olmaz. Alırım. Pinterest'ten yazar mısın? İsmimi söyle. Öyle birini yazdım ama sen misin? Benim yazdı. Yazmış. Burada çok önce oldu. Ben yazmışım ki aşkım sen misin? Evet. Bıraktım. Aşkım önce sen paketi alsan olur mu acaba? Aşkım sen misin? Hadi ya. Oğlum yeni gördüm. İlkçi değilim ama kanıtım var. 24 anlamlı TP'mi atabilirim. Olur. Ve vermezsen hakkım helal olmaz, tamam mı? Tamam balım. Atıyorum şimdi kanıtları. Zaten cehennemde yanacağın için. Yani benim vicdanım rahat arkadaşlar. Ama onun da rahatsa öbür tarafta yanacak yani. Haberleri vardır umarım. Ve hayatına kaç kişi giriyor senin? Kaç kişiyi dolandırmışsındır? O yüzden yani daha fazla kişi hakkında helal etmezse daha da yanarsın canım. Ondan sonra 60, atmak bilirsin aşkım ben sana inanıyorum ama gene de hesabımdaki sana vereceğim pet dışındakileri yan hesabıma aktarabilir miyim? Gördüm, ne olur ne olmaz. Aslında aktarmaya gerek yok ama sen bilirsin yani. Yoksa kendine hesabına aktaracaktı arkadaşlar. Ama ben ne yaptım? Hesabımdaki petleri başka hesabıma aktardım. Yoksa hesabımdaki öbür değerli petleri de alacaktı. Tamamdır, benim ismini söyleyeyim. Petini vereyim. Keep 666 istek atabilirsin. Atabilirsin yazacaktım. Pardon, müsait misin benim? Balım artık müsait değilim. Akşam hallederiz balım, olur mu? Akşam lütfen cevap ver. Aşkım ben haber bölümleri açıktı. Yeni gördüm. Burada niye müsait değilim diyordum artık söyleyeyim, film izliyorduk. Yani o yüzden. Ya saatlerimiz bizim film ve dizi izleyerek geçti. Ve aşırı güzel dedi yani.
Buradan sonrasında arkadaşlar binek duacını verdim. Verdim, gittiğim verdim yani. Tamam oğlum, Gimal ve şifreyi at. Ben şimdi girip alayım. Ana hesabım açılış.gimal.com. Şifre kazım 1638 tam aşkım. Bak şu hesabımın ve şifresine çok dikkat edin. Birazdan tüm hepsini yazıp gireceğim ve kurumi kıyafetim var mı göstereceğim arkadaşlar. Bakar mısın? İnşallah alırsın. Tamam oğlum bekle giriyorum şimdi giriyorum yazacaktım. Tamam görüldü zaten. Bakın. Beni engelledi. Almayıp ne yaptı sizce? 200 bin civarı param vardı. Onu bine çevirmiş. Onun kanıtı yok. Çünkü şey diyeceksiniz sen yaptın sen yaptın. O yüzden onun bir kanıtı yok. Param da 100 falandı. 4 yapmış. Harcamış boş, boş yere. Silmiş silmiş. Yoksa arkadaşlar daha önceden ben bunu yazarken gene yazamıyordum. Engellemiş. Hatta takip ete yazınca yazı basınca sen engellediği için takip edemiyorsun diyordu. Şimdi arkadaşlar aklınızda tuttunuz değil mi? Kuruma paketi istiyor. İstiyorum. Kuruma paketi alırım yazdı. Ve şifre bu. Ana hesabım şulusuz.com. Şifre kazım 1638. Girelim. Hesabım var. Unutmadınız değil mi? Ana hesabım 333. Kazım 1638. Evet. Giriyoruz arkadaşlar. Kuruma paketi istedim değil mi? Kuruma kıyafeti. Kuruma kıyafeti nerede? Arkadaşlar bu hesapta niye oynayamıyorum biliyor musunuz? Ben aslında gayet de güzel kasmıştım. Baksanıza bayağı da kıyafetim falan varmış. Arkadaşlar işte dediğim gibi paramı harcamış. Boştan yere. Ciddiyim. Ama onun bir kanıtı yok. Ama binek doğacığımı çaldığına dair kanıtım var görüyorsunuz. Hani kuruma paketi nerede? Dur. Kuruma paketine tıklayayım bakalım. Dur. Yok almayayım bunu ya. Kuruma paketi. Kuruma paketi paketlerden değil mi? Heh. Aa, nasıl? Bu değil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eğer o kıyafet bende olsaydı bana bunu veremezdi zaten bende olduğu için. Yani arkadaşlar yok yani dolandırdı. <clears throat> Yani dolandırdı bastık ortada değil mi? Yani arkadaşlar <clears throat> Şimdi YouTube'a girelim. Of, çok kısa oldu. Bir önceki video çok uzun olmuştu. Ve bir tane daha kanıtım var. Onu da silmediysem galerimden ona da bakarız arkadaşlar. Abim kalktın mı? Bak hayır, biri yazmış ki şey merhaba sen pet karşılığında paket alıyormuşsun galiba, bana da alır mısın dedi. Hayır kandırıyor benim binek duacığımı çaldı. Paket almıyorum ki zaten, pet karşılığında ne zaman çaldım kanıt. Atacağım. Tamam kanıt atacağım, bekleyelim. Geçen bir kanalın yorumlarını görmüştüm. Gördüm sen yazmıştın, o yüzden merak ettim. Face'a verecektim de. Yok almıyorum. Bu arkadaşım eski hesabı bana vermişti. O belki olabilir bilmiyorum ama ben almıyorum. Nasıl da kurtulmak için şey yapıyor. Bir erkekmiş. Gördüğünüz gibi bana balım, aşkım falan yazıyordu. Kalp koydu. Gay. Yani tek kelimeyle söylersem budur. Gördüğünüz gibi kanıtımda varmış işte. Bir de başka bir kızı daha dolandırıyordu bu. O videomu bulabilirsem. Çok gittim. Bir şey soracağım. Hesap alacaktım da o kızdan veriyor mu yazdı. Hesap, bu sefer hesapla kandıracaktı. Yani ben daha ne diyeyim? Ne diyeyim ne? Ha, bir de o hesabı bulabilirsem Pinterest'ten. O hesabı bulabilirsem. Ah, felaket, felaket olur ama yok. Eskiden adı Yuki'ydi bu arada. Aşırı iyi hatırlıyorum. Topluluğuma da cevap vermemişsin kaynaklı. O bir dolandırıcı. Ben hep kanıt çekiyorum ama atmıyorum. Bunu kesinlikle atacağım bu arada. Kim ne derse desin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bize kanıt istiyor. <clears throat> Hani Pinterest hesabını silmiş ya arkadaşlar. Ben de <clears throat> videosu yok. Ben de sohbeti gitti sanıyor. Yani. Ama Pinterest olmasaydı ciddi. Ciddi ciddi o Pinterest olmasaydı. Sadece buradan sizi inandıramazdım yani. Yalan derdiniz bana. Çünkü ben burada kurum paketini alır mısın diyorum. Alırım diyor ama Pinterest'e ulaş diyor. Pinterest yok diye. Ama ben de şeyi var. Baksana. Sana gözükmüyorumdur zaten. Yani. Bu da benim kanıtım arkadaşlar. Hadi bay bay.
Geldımı kapak sesi?